Adana'daki turumuza SOLVAYTECH Mühendislik firmasına konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firmanın kurucusu Sayın Doktor Özgür Polat Beyefendi var. Özgür Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben bir devlet üniversitesinde araştırmacıyım. Aynı zamanda SOLVAYTECH Mühendisliğin kurucusuyum.
Firmanızın kuruluş hikayesinden bahsedebilir misiniz?
Ulaşımın devir değiştirme gücüne sahip olduğunu biliyoruz. Bunu sanayi devrimlerinde de gördük ve şahit olduk. Biz de bu konuda bir şeyler yapmaya karar verdik. Bunun için de bisiklet gibi kolay kullanılabilen ama araba gibi güvenli olan, ucuz olan bir araç üzerinde çalışmaya başladık. Bu da Avrupa tanımlarına göre L6E Quadricycle araçlara giriyor. Bunun üzerinde çalışmaya başladık. Yaklaşık 2 yıllık bir hazırlık sürecinden sonra 2020 yılında KOSGEB Ar-Ge İnovasyon desteğiyle kurduk.
Ar-Ge'sini yapmış olduğunuz ulaşım aracı projenizi bizlere anlatır mısınız?
Bu proje pedal destekli ve güneş enerji paneline sahip batarya sistemiyle güçlendirilen bir elektrik motoruna sahip. Şu şekilde işleyecek. İşte güneş panelinden gelen enerji batarya ve motoru besleyecek veya pedaldan gelen enerji motoru besleyecek veya bunların dışında batarya motoru besleyerek hareket etmemizi, destek olmamızı sağlayacak. Diyelim ki yokuş yukarı çıkarken pedal desteği yetmeyecek, arkamızda yük var. Bu durumda bataryadan gelen güç elektrik motorunu güçlendirerek rahatlıkla yokuşları çıkmamızı sağlayacak. Uzun mesafelere rahatlıkla ulaşmamızı sağlayacak.
Özgür Bey, sizlere izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Girişimimizin başarıya ulaşabilmesi için en önemli parametrelerden bir tanesi halkın destek olması. Biz ekip olarak üzerimize düşeni yapıyor ve gerekli çalışmaları yerine getiriyoruz. Karşılaştığımız sorunları üstesinden gelebilmek için gece gündüz çalışıyoruz. Ve toplum olarak geleceğimizin daha iyi olabilmesi için sizlerin de destek olması bizler için mutluluk verici.
Firmanın genç makine mühendisleri kullanmış oldukları ve kendi üretmiş oldukları makineleri bizlere tanıtıyorlar.
Makinenin tasarımı ve üretimi bize ait. Makineyi kullanma amacımız ürettiğimiz araçtaki parçaları daha önceden plastik filamentle üretip testlerini yapıyoruz. Yani bu sayede maliyetimiz az oluyor. Çünkü parçada sıkıntı varsa tekrardan plastik malzemeyle değiştirebiliyoruz. Zaten atık malzemeler de geri dönüşüme gidiyor. Yani bir kaybımız olmuyor fazla. Dediğim gibi 3 eksenli bir 3 boyutlu yazıcı.
İhtiyacımıza göre hazırladığımız baskı devre kartlarını CNC diye adlandırdığımız kazıma cihazıyla birlikte çift katmanlı olarak hazırlıyoruz. Bu iki, yani tek katmanlı veya çift katmanlı olarak PCB hazırlama olanağı sağlıyor bize. Onun dışında iki farklı yolla alt katmanlardan üst katmanlara Akım yolunu, yani daha doğrusu güç hattının iletimi için iki farklı yol kullanıyoruz. Biri Pro Conduct olarak adlandırılıyor. Diğeri Easy Conduct olarak adlandırılan puntalama işlemiyle yapıyoruz.
Az önce bahsedilen prototip cihazından çıkan kartlarımızı bu makineyle lehimliyoruz. Hem lehimleyebiliyoruz hem de bir sıkıntı çıktığında bu makinede sökme işlemi de yapabiliyoruz cihazlardan. Kalem havyası var, ince uçlu havyamız var ve sıcak hava tabancamız var. Sıcak hava tabancasıyla az önce dediğim gibi sökme işlemi de yapabiliyoruz.
Burası bizim test ve ölçüm istasyonumuz. Hazırlanıp basılan, lehimi yapılan, hazırlanan elektronik kartlarımızın test ve ölçüm işlerini burada yapıyoruz. Haberleşme hatlarını izliyoruz, sinyallerin nasıl olduğunu izliyoruz. İşte gerekli beslemeleri verebildiğimiz ve gerekli ölçümleri yapabildiğimiz cihazlarımız mevcut. Bu şekilde önce burada testimizi yapıp daha sonra aracımıza entegre ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.